Şöyle gel. Selamünaleyküm dostlar. Evet dostlar, bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün İsveç'in Göteborg şehrinde Marstrand diye bir bölgeye geldik. Aslında biz gece saat 2'de işi bıraktık. İşte 2'den sonra çıktık. Ve şu anda saatimiz 4. Sabah 4. Ve yavaştan aslında balık vurdu gibi geldi sanki biraz. Evet, şu anda sabahın 4'ünde Marstrand'dayız. Gördüğünüz gibi gün doğumu, sessizlik. Biraz gelgit var. Su biraz yukarı doğru çıkmış. Biraz fazla yükselmiş su. Evet. Şansımıza bugün geldik. Sayın Abdullah Bey şu anda kameranın arkasında olan değerli iş arkadaşım, Azerbaycanlı kardeşim. Geldik, öylesine atıyoruz bakalım bakayım şansımıza. Ya Allah ya Bismillah dedik. Çekebilirsek bir şeyler çekeceğiz. Çekemiyoruz tabii ki doğal olarak. Su biraz bayağı bir gelgitli. Gelgitli olmasaydı aslında güzel çekecektik. Ama biraz şuradan çek abi. Biraz şöyle şuna doğru çek. Bak abi, biraz insana dedim ki çok hızlı atacağım. İp kalmayacak dedim. Hah. İp kalmadı neredeyse. <laughs> Gördün? Öylesine atıyoruz. Apacım, orada holtalarımızı da göster paşam. 3 tane holtamız, çayımız, termosumuz, hepsini alıp geldik yani. Bugün de neydi Apo? 16 Temmuz. Evet. 16 Temmuz 2020. Ve bugün de Volvo kapalı. Volvo kapalı olunca buraya sabahın köründe gelen insanlar olacak. İnşallah onlar da böyle çekme zamanımız, çekme fırsatımız olur. Şu an telefonun hafızası bayağı bir dolu. Videolardan, <laughs> editlemek gereken videolardan dolayı. Bakalım şansımıza.